Yağmurdan sonra şemsiye yük olurmuş insana beyler.
Bir şey diyeceğim lan.
Ha söyle lan.
Oğlum niye ağlıyorsunuz lan kaybedince lan?
Kim alıyor lan?
We never lose.
Kanka ne yapıyorsun?
Nice. Bodrum blok, mermiler havada genelde pus.
Ne yapıyorsun? Kim yatıracağım la?
Üşüttüm çünkü boynumda chainim buz.
Alacağım alacağım. Öldü kanka.
Model dız, gözler kırmızı, paralar takla.
Öldü.
Fürdifem hepsini kapmalıyız. Gece benim ol diyor, olamam çünkü kombinim ol diyor.
Canaz öldü öldü, o da öldü. Öldü.
Flex, ligler farklı, maaşın eminim 10 birim olmuyor. Tamam güzelsin bu gece son diyor, valla olmuyor.
Öldü.
Harbiden artık darlıyorsun. Tamam okuyor ama bardak dolmuyor. Bebeğim daha niye zorluyorsun? Era 7 CJ drive by, sürtüye bye bye, tabakta kay kay wow.
Düştü.
Kero kick vur Muay Thai, free my gang, paraları say say. Euro 101, ekmeği böldük pay pay.
Düştü.
Polis geldi bro kaçtık night night.
Düştü bir.
No Facebook no FaceTime, konuşamam sadece PayPal bitch.
O da düştü kanka.
Çektim dumanı aldım kafandan. Ey, kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar.
Düştü. Dur. Aa düştü düştü. HS'li.
Ey, çektim dumandan çok yol geldim yalan dolandan.
Düştü bir.
Ey, yalan palavra bahsetme bana sakın paramdan. Ey ey ey, çektim dumanı aldım kafandan.
Düştü düştü.
Ey, kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey, çektim dumandan çok yol geldim yalan dolandan. Ey, yalan palavra bahsetme bana sakın paramdan. Ey ey, kazandım kumardan, çekiliş konser gözler kanlı. Emniyet komiser sanki planlı. Kazandığım para sanki haramdı. Konser verdi mekan tarandı. Hayat kumar kızı kazandı. Anneme söz verdim başardım kazandım. Rabbime tek dua artık çok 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 bunaldım. Çektim dumanı aldım kafandan. Ey, kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey, çektim dumandan çok yol geldim yalan dolandan.
Arkadan bastım onlara. Vur vur vur.
Ey, yalan palavra bahsetme bana sakın paramdan.
Tam düştü biri.
Ey ey ey.
Tamam o da düştü. Bas bas. Tamam.
Eskide kaldı çünkü babalar para yapmalıydı.
Öldü bir tane.
Hızlı paraya koşturup kırmızı maviden kaçmalıydı.
Tam bir tane daha öldü.
Bana sorarsan hepsi saçmalıktı. Pisliği iten hayat şartlarıydı. Ondan baba patlatmalıydı hedef gözetmeden.
Şu an çatılar abi. Siz alttan çıkın. Öldü biri daha.
Amına koyarım senin. İki kere düşün benim adımdan söz etmeden. Koştururken patlattığım için çıktı mermiler hep yörüngeden. İşi devirdik görünmeden, o yüzden anlamaman normal. En güvendiklerinle en güvenli yerde etrafın örülmeden. Spotify'dan gelen nakitleri hiç düşünmeden yatırdım emanete. İzmir'e girişte alındık. Babalar alışkın nezarete.
Ha. Şey birazdan hazır ol.
Mevzuda baba yattı erkete, maskeyi taktı geçti harekete.
Hazır ol kanka. Sık. Hüseyin sık sık.
Biz varsak vardır arbede.
Low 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 low.
Bodrum blok çete. Eskide kaldı çünkü babalar para yapmalıydı.
Düştü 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 düştü.
Hızlı paraya koşturup kırmızı maviden kaçmalıydı.
Hüseyin yardım et. Sağ var.
Bana sorarsan hepsi saçmalıktı.
Sağ var, gel yardım et.
Pisliği iten hayat şartlarıydı. Ondan baba patlatmalıydı hedef gözetmeden.
Önüne attım kendimi.
Tamam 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 tamam.
Amına koyarım senin. İki kere düşün benim.